Anneciğim ne yapıyorsun? Arabanı kıracaksın şimdi. Vurma sakın, tamam mı Poyraz? Hayır, vurmamalısın. Anneciğim camı kıracaksın, yapmasana. Sen bebek misin? Niye anlamıyorsun? Ver bakayım şunu. Ver bakayım dedim sana şaşkın bebek. Versene şunu. Aa, benimle yarış yapıyor şaşkın seni. Ver şunu dedim sana ya, tak tak yapıyorsun her yere. Kıracaksın şimdi arabanı. Anneciğim hala yapıyorsun ama ne yapıyorsun? Arabanı kıracaksın. Bak camlarını kıracaksın şimdi, yapma. Ne yapıyorsunuz? <gasps> Eylül ne yapıyorsun anneciğim? Camı kıracaksın şimdi, bana bak. Ver o oyuncakları, bak Poyraz da yapıyor sen yapınca. Ver şunu dedim sizi küçük yaramazlar. <gasps> Eylül yapma anneciğim, yapma. Ver şunu, camı kıracaksınız şimdi. Bak yapmayın, camı kıracaksınız. <gasps> Eylül baksana. Anneciğim camı kırmışsınız. <gasps> Çek elini, kırılacak şimdi, ellerin çizilecek. Ay ne yaptınız siz buraya Eylül? Anneciğim cam kırıyor, o ellenmez, şaşkın mısın sen? <gasps> Ne yaptınız siz, şu hale bak, camı bak hala kırmaya çalışıyor. Yapma artık, bebek misiniz siz? <gasps> Çabuk çıkın çabuk. Ay ne yapmışsınız böyle, ne yapacağız şimdi anneciğim? Camcıyı çağıracağım ben şimdi maalesef. Arayacağım camcıyı, gelsin taksın yeni bir cam taksın. Şuna bak, bütün camı kırdınız ya. Her taraf cam kırığı oldu, yerlere de dökülmüştür. Hadi çıkalım gelin. Hadi kalkın çabuk. Poyraz gel. Hadi yürüyün, ben de camcıyı arayacağım. Aa, camı kırdılar şaşkınlar, şu hale bak. Hadi yürüyün çabuk.